AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe toplantıda yaptığı konuşmada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun göreve başlamasının üzerinden yaklaşık bin yüz gün geçtiğini anımsattı. Bu süreyi İstanbul'un hizmet tarihinden kayıp bin günlük süreç diye nitelendiren Kabaktepe, yanan metrobüsler, yolda kalan otobüsler, bozulan metrolar, temel atmama törenleriyle bütünleşen kayıp bin gün yaşadık dedi. Birinci dönemi algı balonları ve bahaneler dönemi olarak tanımlayan Kabaktepe, İmamoğlu'nun göreve geldiği günden bugüne kadar her iki cümlesinden birinin engelleniyorum algısı üzerine kurulduğunu, yapılan yanlışlıklar ve eksikliklerle başarısızlıkların üstünün bu şekilde örtülmeye çalışıldığını söyledi. Ekrem İmamoğlu'nun dördüncü dönemini tatil ve seyahat dönemi olarak isimlendiren Kabaktepe, İstanbulluların kentte yaşanan her kriz döneminde tatilde olan İmamoğlu'nun görev başında olmamasını sorguladığını aktardı. AK Parti İstanbul İl Başkanı Kabaktepe, beşinci dönemi terk edilmişlik sendromu dönemi olarak tanımlayarak İmamoğlu'nun kendisini cansiperane destekleyen kişiler tarafından terk edildiği günleri yaşadığını, özellikle İstanbul'da yaşanan son sel felaketinde tatilde olmasının kendisine destek veren sanatçısından sporcusuna ve gazetecisine kadar birçok kesimin tepkisini çektiğini belirtti. İmamoğlu'nun görev süresinin son dönemini misafir başkan yolcu dönemi olarak adlandıran Kabaktepe şunları söyledi. Misafir başkanın umut pazarlayarak ve algılar üzerine bina ederek çıktığı yolda bırakın daha iyisini yapmak, tabir yerindeyse işleyen sistemi bozduğu, beceriksiz ve başarısız bir yönetimi hep birlikte tecrübe ederek üç yılı geçirmiş olduk. Eleştiri ve tenkitlerimiz bir sonraki seçimde bırakın İstanbul'u, Beylikdüzü'nü bile kazanma ihtimali olmayan turist başkanın bu kadim şehre bin gün kaybettirdiğini bir kez daha göstermek, İstanbul'un kalan iki yılı en az hasarla tamamlamasını sağlamak içindir. Sonrasında inşallah AK Parti kadroları olarak ehliyet ve liyakatli kadrolarımızla İstanbul'u özlemini çektiği günlere döndürecek, kaybedilen beş yılı telafi etmek ve yeni bir başarı hikayesi yazmak için canla başla çalışmaya devam edeceğiz, dedi.